哎，小狗啊！ bile hantı yapan <laughs> Yorum yorumlar yokmuşçasına Yeni günü veri yorum hep başkasına Hoşuna mı gidiyor bu Zoruna mı gidiyor bu hayatın gel seyrek Sevdiğim gel seyrek Sev var ya her seyrek Sev nasıl Nazar seyrek Sev dizayn mı her şey High bana bağlan bağlan No timeline var kurulan sağlar Go Thailand ver one thousand bas Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan Kaçırıp veriyorum hep ağzına Çağırsam ayrılmaz yanından Seninle gidiyorum iddiasından kız alınmaz yanımdan Kırıntılı kıvra tutuldum Otuzunda taş gibi bir doldum Aleyde en bir tutkundu Ve soyundu rutkum tutuldu Bu ne dedim hemen içine daldım <laughs> Fark etmeden içine aldı Junior champion istikti Dal diç bir çöp taktik illegal kalkış Bol koydum bol koydum boyamadım Her gece doldurdum doldurdum boyamadım Ateşi harladım Çörükte boşluğum hep doyamadım her gece Oldurdum doldurdum doyamadım Ateşi haradım kırıp de boşladım Hep yine de istedi canıma Doyamadım Eskiden beşti şimdi ise on beş Lubi diye banknot parlattık Şampanya bir markamsa don't Para geçmeyen bir after party Nazik nazik Davranmanı sevmem azik, nazik, daha zik bundan için ranty bu yüzden gülüşlerim IT Altın üstüme kişi lanet beyim Vermiyorum akşam yemeğine dayı Lütfen parlıyorum geliştim Şahin bebeğim önümde sadece şey Sek, sek malyo her şeyde Sek, güveç özel şeyde şey, Sek, güzel her şeyde Gireyim, gerçeği bol koydum, bol koydum Boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum Boyamadım Ateşi harradım, körük de boş Hep yine de istedi Canıma doyamadım Bol koydum, bol koydum Boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum Boyamadım Ateşi harradım, kırık de boş Hep yine de istedi Canıma doyamadım git çekil, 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 the oil on my dome take it shake it shake it shake it take it shake it take it take it.